50 puan, kategorisi coğrafya, soru şöyle. Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesinde fay hattının çökmesiyle meydana gelmiş coğrafi oluşumdur. Nokta nokta şelalesi. Süremiz başladı. Gelmedi. Tüm butonlar aktif. Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesinde fay hattının çökmesiyle meydana gelmiş coğrafi oluşum. Buyurun Yasin Bey.
Tahmin edeceğim. Sorgun.
Sorgun Şelalesi oldu mu? Olmamış efendim. Kutularımızdan bir tanesi açılıyor. Bir kutu daha. 38 metre yükseklikten dökülen o şelalemiz. Buyurun Yasin Bey.
Suuçtu.
Suuçtu Şelalesi. Bu kez oldu mu? Tebrikler. Evet, ekranımıza geldi efendim Bursa'daki o doğa harikası Suuçtu Şelalesi. Tebrik ederiz Yasin Bey'i. Artık ilk turumuz.